Bu ayakkabıları kombinleyeceğim. Çok güzeller. Çok fazla güneş vuruyor şu an. Şöyle bir şort giyeceğim. Bu şekilde durdu. Böyle toz pembe bir formam var. Bunu giyeceğim. Bağcıklarını galiba 1,5 saatte falan yapacağım. Ayakkabıyı giyene kadar akşam oldu. Ama çok güzel olmadı mı? Kombinime şu an ısınmaya başladım. Bence hoş gözüküyor. Hızlıca takıp takıştıralım takılarımızdan. Şunları takacağım. Değil mi? Şuradan mı alamalıyız? Çanta olarak şöyle Menk'ten bir çantam var. Bunu alacağım. Kombinime çok uygun bir çanta bulamadım. Bu en uygunu. <laughs> Ve kombinim bu şekilde oldu. 360. Çıkalım artık. Geç kalmıyoruz. <laughs> Süper. Arkadaşlar ben kaçıyorum artık. Sizi de öpüyorum. Kombinimi nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu da içimden geldi. I ain't your mama. Boy, I ain't your mama.